Efendim? İdil Hanım asla size hayır diyemiyor.
Merhaba, iyi akşamlar. Pardon
Evet.
Yok, estağfurullah, estağfurullah.
aşkım, görmedim.
Evet. Öncelikle merhabalar. Birce Hanım'ın doğum günündeyiz.
Merhabalar.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Efendim sizi biraz öne alabilir miyiz?
Valla gelsene hayatım böyle.
Çok özür dileyerek.
Heh. Ee, valla çok seviyoruz e, Birce'yi. E, işte birlikte çalıştık. E, ondan öncesinde zaten görüştüğümüz, sevdiğimiz, oyunculuğunu, karakterini takdir ettiğimiz bir insan. Onun bu özel gününde e, bize davet etmesi, birlikte olmak ayrıca bir mutluluk.
Sorması ayıp ama hediyeler sorulur yine. <laughs> Evet, hediyeler nedir?
Hediyeler ne? Evet, şimdi hediyeler nedir? Bizde hediyelere bildiğiniz gibi İdil Hanım cevap veriyor. Hediyeler nedir?
Evet.
<laughs>
Birce gibi e, küçük zarif bir şey düşündük herkes gibi. Ne diyeyim bilemedim.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Hemen öğrenelim.
Va-
İyiyiz biz de, yaz tatilini başlattık. Çok pardon, lafını kestim.
Aynen. Estağfurullah, estağfurullah.
E, Mia ile beraber biraz böyle bir işte onun da okulu bitti. Tatil yapıyoruz şimdilik. Keyfimiz yerinde.
Aynen. Evet.
Efendim hemen size dönmek istiyorum. DasDas harika bir şekilde ilerliyor.
Sağ olun. Sizlerin de sayesinde, desteğiyle her zaman. Ee, vallahi bu yeni sezonda yeni oyunlar çalışacağız işte.
Nasıl ilerliyor?
üç dört tane yeni oyunumuz var. Onlara heyecanlıyız. Bir yandan DasDas'ın Bursa'sı var. Şimdi Nişantaşı geliyor yolda.
Harika.
Ondan sonra bir yandan diğer bizim böyle işte sahnesi kapanan biliyorsunuz çok tiyatro oldu. Onlarla birlikte böyle bir işbirliği içinde çalışıyoruz. Hem DasDas alanlarını, salonlarını hem de birbirimize oyunlarımızı açıyoruz. Ee, bu dönem zorlu bir dönem ama hani bir şekilde böyle dayanışmayla, destekleşerek bir şekilde çıkacağız bakalım.
Peki. Var mı Nazif eklemek istediğim şey? Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Biz çok teşekkürler.
İyi eğlenceler dileriz.
Tabii ki.
Bana doğru birlikte bir bakabilirsek. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.